Yani bilirsiniz piknikte neler yaparız. Hakikaten herkes, bütün o figüranlar doğal olarak pikniği yaşıyorlar. Biz de öyle. Derken olur ya pikniklerde. Biraz sonra biraz uzaktan ses geldi. Böyle bir klarnet, bir keman, bir darbuka. Üç böyle sazende diyeyim. Oyun havaları falan neşeli bir şeyler çalarak geliyorlar. Ben eyvah dedim. Tabii kime yaklaşırsa onlar hemen kalkıyorlar, oynuyorlar. Şimdi derken tabii bizim masaya geldi. Benim oynamaktan ödüm kopar. Beceremem de biraz utanıyorum. Geldi bizim masaya tabii neşeli böyle coşkulu bir şey çalıyorlar. Bizim arkadaşlar hemen fırladılar. Bir Tarık oturuyor, bir de ben. Derken o korktuğum şey başıma geldi. Halit Akçatepe kalk dedi bana. Kalk Emel. Halit bırak. Ben çekim yapılıyor, kamera çalışıyor. Halit bırak. Yok kalk diyor bana. O kadar ısrar etti, beni çekiyor ki ben inanılmayacak bir çocukluk yaptım. Döndüm uzaktaki yönetmenimize, Ertem abiye. Ertem abi ya baksana şu Halit'e dedim.